Denememizdeki arkadaşlar diğer bir soru, dokuzuncu soru, yine A kitapçığı. İki doğal sayının toplamı bulunurken aşağıdaki gibi bir yöntem izlenmiştir. Ee, buna göre arkadaşlar bizden ne istiyor? Zihinden toplama işlemi hangisidir diyor. Şimdi arkadaşlar bir kere bu tür sorularda en büyük yardımcınız şu gördüğünüz sonuçtur. Şimdi baktığımızda buranın sonucunun doksan sekiz, buranın sonucunun arkadaşlar yetmiş sekiz, yirmi altı daha yüz on dört. Buranın sonucunun arkadaşlar yine yüz on dört. Buranın sonucunun ise yüz dört olduğunu görüyorsunuz. Şimdi diyeceksiniz ki hocam bizim en büyük yardımcımız seçenekse neden iki tane aynı sonuç çıkıyor? Burada arkadaşlar tabii ki bize gösterilmiş e, zihinden toplamaya da artık bakma gereği duyacağız. Şöyle ki şimdi bakın bizim ilk toplananımız kaç burada? yetmiş altı. yetmiş altı toplanan sadece kimde var? B seçeneğinde var. O yüzden cevabımız B'dir. Hemen yapıştırıyorum. Ama hocam devamına nasıl bakacağız? Arkadaşlar burada bakın bir tane sayı var. Önce onluklarına ayrılmış. iki çarpı ondan yirmi, sonra birliği yazılmış. Yani bunun anlamı şudur. Aslında yetmiş altı sayısına önce yirmi eklenmiş. Sonrasında da arkadaşlar sekiz eklenmiş. E o zaman bu sayımız aslında kaçtır? yirmi sekizdir. Yani buradaki toplama işlemimiz bizim doğrudan e, nedir? yetmiş altı ile yirmi sekizin toplamıdır. O yüzden arkadaşlar cevabımız B'dir. Bu kolay bir soru. Dediğim gibi önce e, şeye bakabilirsiniz. Sonuca, seçeneklerde sonuçtan farklı bir şey varsa zaten direkt e, sonucu veren seçeneğe gidebilirsiniz. Ama burada iki tane olduğu için sadece şu ilk toplanandan yola çıkıp aslında cevabı bulabilirdiniz.